Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden kıymetli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, her zaman olduğu gibi yine muhteşem ve harika bir dua siz değerli kardeşlerimizi bekliyor. Binbir emekle sizler için hazırlamış olduğumuz duamıza geçelim. Evet, konu başlığımız bu duayı okuyanların ömrü uzuyor, rızkı artıyor ve zengin oluyor. Kim ömrünün uzun olmasını ister, rızkının genişlemesini, düşmana karşı yardım, kötü şekilde ölmekten korunmak için sabah ve akşam arkadaşlar üç defa aşağıdaki duayı okuyacağız inşallah. Duamız ise şöyle: Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahi mil el mizan ve müntehel ilmi ve meblagar rıza ve zinetel arş. La ilahe illallahu mil el mizan ve müntehel ilmi ve meblagar rıza ve zinetel arş. Vallahu ekbaru mil el mizan ve müntehel ilmi ve meblagar rıza ve zinetil arş. Anlamı ise şöyle sevgili dostlar: mizanın dolusunca, sonsuz ilmince, rızası miktarınca ve arşın ağırlığınca Allah'ı tesbih ederim, tevhid ederim ve tekbir ederim anlamına gelmekte dostlar. Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.